Herkese güzel akşam gününden merhabalar. Evet, saat yaklaşık olarak 7'ye gelmek üzere. Buradan bana son akşam güneşi diyor ki Aslı videonu çek falan yapıyor. Ay çok böyle şöyle mi çeksem acaba videoyu diye düşünüyorum. Evet, bugün başlıktan da anlayacağınız üzere ve aslında Instagram'dan beni de takip ediyorsanız bildiğiniz üzere %84 evetle oy çıkan bu güzel ürünü deneyeceğiz. Shwarzkopf Gliss'in elimde Beauty Milk isimli onarıcı bu saç ürünü var. Aslında bu ürün ambalajının bu içerisinden gördüğüm kadarıyla biraz böyle sıvı olmasına rağmen yine de bir krem tarzında bir ürün. Yani krem bakım ürünü gibi düşünebilirsiniz. Durulanmayan krem gibi yani. Ancak tam olarak nasıl bilmiyorum ve tabii ki kimse bilmiyor çünkü yeni çıktı. O sebepten ötürü ben de dedim ki alayım bir tanesini ve deneyeyim. Bu ürünün 3 farklı çeşidi var. Benim elimdeki keratin bağlama teknolojisi olan bu ürün, yani yıpranmış saçlar için olan bu ürün. Onun dışında 3 farklı çeşidi, yani toplamda 3 farklı çeşidi olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Şuraya koyarım hangi çeşitleri var diye. Ancak ne yazık ki boyalı saçlar için olan bir ürünü yok. Bu beni biraz üzdü. O yüzden ben de dedim ki saçlarımı boyuyorum. Normal olarak saçlarım yıpranıyor. O yüzden ben de bu yıpranmış saçlar için olanı alayım dedim. Bugün bunu ürünü deneyeceğiz ve daha kapağını bile hiç açmadım. Sizler için bekletiyorum. Finallerim biter bitmez hemen videonun başına oturdum. İlk başta aslında saçlarımı birazcık taramak istiyorum. Çünkü uygulamadan önce tararsam iyi olur diye düşünüyorum. Şu an aslında saçlarımda Bence markasının bir ürünü var. Saç maskesini kullandım bugün ama yine de yumuşak olmasına rağmen şu saç uçları kısmında açma tarağı dahi kullanmama rağmen yine de bir zorluk çekebiliyorum. Özellikle şu arkalarda beni bayağı zorluyor ama tabii <sighs> neyse ki bir şekilde hallediyorum. Burada bir takılma var ama tam olarak anlamadım. Evet, böyle dağınık bir şekilde saçımı taradım. Sanırım artık yeter. Daha fazla saç yolmaya gerek yok. Zaten saç aslında kurumuş. Ben birazcık daha nemli bir şekilde, yani birazcık daha ıslak bir şekilde uygulamak istiyordum. Ancak makyajımı yaparken saçı kurutmuşum. Neyse ki birazcık hala nem mevcut. Zaten bu ürün açıkçası bence çok çok ıslak saça veya çok çok kuru bir saça uygulanmalı. Uygulanmamalı. <laughs> Özür dilerim, uygulanmamalı. Çünkü bunlar krem ürünler, yapışabilirler. Böyle hani sanki saç köpükleri uygularsınız ve saçınız yapış yapış olur ya. Ona benzer bir şey ortaya çıkartabilir. O yüzden siz yine de bence benim şu an yaptığım gibi nemli bir saça uygulayın. Şöyle ben paketi açtım ve huzurlarınızda ilk kez sıkıyorum. Tabii ki gelmeyecek gördüğünüz gibi. İlk başta İlk başta açtığımda ben şu an krem gelecek diye bekliyordum ancak krem gelmedi. Bu bildiğiniz sprey. Evet, bu beni çok şaşırttı. Saça uyguluyoruz. Beni gerçekten çok şaşırttı. Çünkü ben böyle bir şey beklemiyordum bundan. Hani krem bekliyordum. Çünkü Oriflame'in bir ürününü kullanmıştım. O da aynı bu tip, bu ambalaja benzerdi ama o kremdi. Bildiğiniz kremdi ama bu biraz içinde kremsilik var ama çok ince böyle. Sanki likit fondöten inceliğinde bir kremsilik diyebilirim size benzetme olarak. Şöyle ben o zaman aynama doğru bakıp saçımı bir güzelce neresini bulursam böyle spreyleyeyim. Çünkü bütün her yere eşit olarak spreylemek istiyorum saçı. Böyle zaten bu hani başka türlü uygulanamaz. Ben krem zannediyordum, o yüzden elime sıkmayı bekliyordum ama elime sıkılmadı, beni gerçekten şaşırttı. Şimdi evet, saça uyguladım. Şu arkalarda uygulamadığım birkaç yer kalmış. Oralara da hemen biraz sıkayım. Şöyle. Aslında bunu 15 santim uzaktan sıksak daha mantıklı olabilir de. Yine de neyse, fark etmez çok fazla. Evet, şu anda uyguladım. Şöyle diyebilirim. Şimdi hemen bir tarakla tarayalım saçı. Şöyle. Uçları az önce takılıyordu biliyorsunuz. Şu an takılmıyor. Çok kuru ve çok ince tenli bir saça sahipseniz bu ürünü aslında saç açma mahiyette de kullanabilirsiniz. Çünkü saçınızı çok yumuşatıyor. Işıl ışıl gözüküyor saçlarım şu anda. Ve gerçekten yumuşacık. Evet, saçları kuruttum ve geldim. Şimdi saç kurutma esnasında aslında fark ettiğim çok çok farklı özellikleri var ama öncelikle bence şuna bakalım. O kadar güzel tarıyor ki. Gerçekten saçlarınızı o kadar yumuşacık yapıyor ki taranırken gerçekten büyük bir kolaylık sağlıyor size. Şu an bunu hani ilk izlenim olarak fark ediyorum. Sonrasında şu saçtaki hacimi zaten görüyorsunuzdur. Saçım şu anda bu ürün sayesinde aşırı hacimlendi. Normalde bir saç yağı kullandığımda bu hacimi gerçekten elde edemiyorum. Daha böyle kuru ve daha sönük ya da daha karman çorman bir hacim oluyor. Ama bu saçta şu anda ben gerçekten çok güzel bir hacim görüyorum. Umarım siz de görüyorsunuzdur. Onun dışında aslında tabii ki göze çarpan en güzel özelliklerden birisi de saçın bazı tutamlarında iyice belli olan o güzel düzlüğü. Dümdüz ediyor saçınızı. Bakın ben fön çekmedim. Sadece saçımı kuruttum ve saçım gerçekten dümdüz. Özellikle de bu kıvırcık tutamlarım vardır benim. Kıvırcık tutamlarımı gerçekten düzleştirmiş. Burada genelde hiçbir düzleştirici veya fön makinesi başarılı olamaz ama Bir ürünle ve bir saç kurutmayla gerçekten hallettim. Onun dışında ekleyeceğim zaten saçtaki o güzel çiçeksi ve o güzel böyle sütsü koku. Onun dışında yapısının akışkan oluşu ve yapısının saçınızı yapış yapış etmeyişi. Bu gerçekten güzel bir şey. Oriflame'in Hairix ürününü kullandığım esnada aslında bu tip ürünlerden beni soğutması o sebeple olmuştu. Saçımı o ürün çok yapış yapış yapıyordu. Ben çok uyguluyordum. Çok uygulamayı seviyordum. Daha güzel yapar sanıyordum ama daha fazla yapış yapış oluyordu. Az uyguluyordum, bu sefer daha az yapış yapış oluyordu. Ama bunda öyle bir sorun yok. Ve gerçekten çok güzel. Çok güzel bir hacim yaptı saçıma. Aşırı derecede başarılı ve gerçekten verdiğim 20 lirayı bence sonuna kadar hak eden bir ürün diye düşünüyorum. Schwarzkopf Gliss'in bu Beauty Milk isimli ürününü ben gerçekten beğendim. Bu kadar beğeneceğimi düşünmememe rağmen beğendim. Mutlaka siz de alıp denemelisiniz diye düşünüyorum. Ben bunu en son Rossmann'dan 17.25'e almıştım. Elimdeki keratin bağlama teknolojisi olan. Yani diyorum ki bu saçımın şu anki uçlarındaki o yumuşaklığını bir uygulamada bana verebiliyorsa ben bunu düzenli uyguladığımda o saçlarımın uçlarındaki boyanın verdiği sertliği yok edeceğim gibime geliyor. Umarım da öyle olur. Yine bir gelişme olursa videomun alt kısmından sizlere açıklama yapacağım mutlaka. Videomu izlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir ve umarım bu ürünü merak ediyorsanız sizlere faydalı, güzel, açıklayıcı bir içerik olabilmişimdir. Açıkçası bu ürünü bence sevdiyseniz veya şu an sonucunu sevmediyseniz de bir deneyin. Çünkü gerçekten sizi şaşırtacağını düşünüyorum. İyi günler, iyi akşamlar diliyorum hepinize. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.